Ya şöyle, bu siyasette aslında ben şunu gördüm mesela, dediğim gibi ben çok tecrübem yok ama göreve gelen siyasi liderlerin ya da il yöneticilerinin diyeyim ilk şeyi şu oluyor, savunucusu işte mevcut arkadaşları değiştiremiyoruz, mevcut kadroyu değiştiremiyoruz. Eski kadro devam ettiği için herhangi bir hizmet yapamıyoruz. İşte malum biliyorsunuz bir Anka Park mevzusu var, çözülemiyor yani. Eski yönetim diyor ki Melih Gökçek, kardeşim bütün yetki sende, gir toparla diyor. Ama Mansur Bey de diyor ki bize verilen herhangi bir yetki yok, biz içine giremiyoruz diyor. Maalesef oraya yatırılan milyonlarca para şu anda atıl bir şekilde bekliyor ve çürümeye terk edildi yani. Ki kimi vatandaşlarla ben sohbet ettiğimde söylüyorlar. Bence kaldırılmaz taraftarıyım. Bunu Keçiören'de de yaşadık. Bir Cumhuriyet Kulesi inşaatına başlandı. Yıllarca betonarme olarak kaldı. Sonrasında belediyenin önüne sandık kurdular. Yıkılsın mı yapılsın mı diye vatandaşa soruyorlar, referandum gibi. Halbuki yıkılma maliyeti mevcut yapının tamamlanmasından daha yüksek. Yani bu soruyu sormak bile bence çok abesle iştigal diye düşünüyorum. Yani mevcut yapının yapılması, devam etmesi daha ucuz, yıkılması daha pahalı ve bunu yıkalım mı devam edelim mi diye soruluyor yani. Onun için ben dediğim gibi ya burada en büyük problemin liyakatli insanların görevinin başında olmamasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum yani.